Erkek sokak kedisi çatı katında bağırıp bağırıp, cayır böğürüp böğürüp rahatsız ediyorsa, dişi kedi de cayır cayır bağırıyorsa, vahşileşmişse onu apartmandan dışarı çıkartırsınız. Bu salak erkek kedi de onu bulamadıysa üstüne suyu dökersiniz. Üç kere bağırdı, böğürdü. Erkek kedi burada, dişi aradığın dişi kedi yok. Ben suyu alana kadar gitti. Umarım bulmuşsundur. Bak bu zaten kısır. Bu zaten hamile. Senin aradığın dişi kedi burada yok. Siktir git. Bravo. Bravo. <laughs> Oldu mu? <laughs>